Merhaba arkadaşlar, ben Kaori. Bu yıl Supermassive'in taşıyıcı alt koridoru olacağım. Supermassive'i tercih etme sebebim herhangi bir şeyden çok içgüdüsel olarak burada daha başarılı olacağımı düşündüm. Hissettim daha doğrusu, düşünmekten çok. Ondan dolayı seçtim. Takımımız hakkında Supermassive'e göre biraz daha mütevazı bir kadro kuruldu şu ana kadar kurulan kadrolar arasında. Yabancı oyuncusu yok ve daha önce şampiyonluk yaşamış bir oyuncu yok takımda. Bu kadroyla amacımız kısa vadede tabii ki de Türkiye kazanmak, çoğu Türk takımı gibi. Ama bunun dışına çıkıp yurt dışında da bir şeyler başarmayı hedefliyoruz. Berkay abi, yani Zeitnot'la karşılaştırıyor olmak benim için güzel bir şey. Ayrıca yıllarca başarılı olmak için de çalışmaya devam edeceğim. Kendi adıma taraftarlara diyebileceğim şey, Supermassive'in kadrosu geçen sezonlara göre daha mütevazı gözükse de en azından benim kendi diyebileceğim, bizim hedefimiz değişmedi. Hala şampiyonluğa oynayacak takımız Türkiye'de. Supermassive taraftarlarının beklentileri her zaman şampiyonluk olduğu için bunu gerçekleştirmek için elimizden geleni yapacağız. Split içinde görüşürüz.